Arkadaşlar bugün sizlerle e, kitap incelemesinde bulunmayacağım. E, yalnızca doksanlı yıllardaki bazı şarkıcıları ve şarkıları e, size kısaca anlatacağım. Bugün anlayacağınız üzere farklı bir konseptle karşınızdayım. doksanlı yıllarda e, piyasaya çıkan şarkıcıların başında Harun Kolçak gelmektedir. Harun Kolçak doksan bir yılında e, kanımca piyasaya çıkmıştır. Ancak bununla birlikte doksan yılında arkadaşlar e, Aşkın Nur Yengi ile e, bir düeti olduğunu da gözden kaçırmamak lazım. Yani Aşkın Nur Yengi ile yaptığı düet sonucunda kanaatimce e, piyasaya çıkmıştır. O da Sezen Aksu'nun e, söz ve müziği Sezen Aksu'ya ait Bile Bile şarkısında Aşkın Nur Yengi eşlik etmiştir Harun Kolçak. Şöyle ki: Geri dönmek inan işten değil, yani var ya, tutamazsın kendini bir ümitle, ya olursa dersin hep bile bile her şeyin bittiğini. Geri dönmek inan işten değil, yani var ya, tutamazsın kendini bir ümitle, ya olursa dersin hep bile bile her şeyin bittiğini. Evet, Harun Kolçak doksan altı yedi yılına kadar piyasada kalmakla birlikte arkadaşlar doksan altı doksan yedi yılından itibaren yavaş yavaş piyasadan çekildi ve e, ölmeden önce son albümü, yani benim Hatıra Emek albümüyle e, yaşama veda etti. E, nur içinde yatsın diyoruz Harun Kolçak için. Ardından doksan bir yılında yine piyasaya çıktığını e, bildiğim e, Hakan Peker. Hakan Peker de doksan bir yılında hangi şarkıyla piyasaya çıktı dersiniz? Tabii ki Hey George Versene Borç adlı e, komik şarkıyla, eğlenceli şarkıyla piyasaya çıkmıştır. Hakan Peker bu şarkısıyla o dönem bayağı bir ün kazandı. Aslında kendisi dansçılıktan geliyordu. Yani dans tutkunu birisiydi. Dans eden biriydi. Daha önce e, birkaç kere şarkıcılık e, de, deneyimi olm deneyimi demeyelim de şarkıcılık e, şeyi denemesi olmuş ama başarısız olmuştu. Ancak Hey George Versene Borç şarkısıyla birlikte e, piyasada bayağı tutundu. Bildiğim kadarıyla bu şarkı Hakan Peker'e ait değildir. Müziği de Hakan Peker'e ait değil. Çünkü Hakan Peker enstrüman çalamıyordu e, o günlerde.
Gerçi şu an çalabiliyor mu onu da bilmiyorum ama e, evet çalamıyordu. E, Hakan Peker sadece söyleyen konumundaydı. Daha sonra e, yine Köylü Güzeli, Amma ve Lakin gibi şarkılarla ününe ün katmaya devam etmiştir. Yine Ateşini Yolla Bana. Yani Hakan Peker de doksan altı doksan yedi yılına kadar aşağı yukarı piyasada kaldıktan sonra o e, tarihten itibaren çekilmeye başladı o da. E, evet. Yine Yonca Evcimik'i de bu kapsamda düşünmek gerekir. Yonca Evcimik doksan iki yılının başlarında Aboneyim Abone şarkısıyla bayağı bir popüler oldu. E, rahmetli Aysel Gürel'e aitti sözleri. Onu da burada e, saygıyla anıyoruz. Aysel Gürel'e ait olan bu şarkıyla birlikte e, Yonca Evcimik de bayağı bir parladı. Aslında daha önce birkaç, bir iki film e, deneyimi vardı kendisinin. Özellikle de Hababam sınıfında oynamıştı. Bilenler bilir. Ama e, ha, e, Yonca Evcimik de doksan altı doksan yedi yılından itibaren piyasadan çekildi ve kendisi tamamen dansa adadı. O da çünkü Hakan Peker gibi dans tutkunu. Şimdi dans okulları, dans kursları var Yonca Evcimik'in. Artık müzikle pek ilgilendiğini söyleyemeyiz yani. Bendeniz doksan üç yılında piyasaya çıkmıştır. Bendeniz'i piyasaya çıkaran şarkı şüphesiz Ya Hep Ya Hiç Bana Aşkın Lazım şarkısıdır. Ama ben o albümde, o albümü almış mıydım hatırlamıyorum. Muhtemelen almamıştım ama o albümde en sevdiğim şarkı Ağlayayım mı şarkısıydı. Onun da şöyle bir nakaratı var. Bazen utanıyorum sevgimden, bazen korkuyorum ölümden, neler geçer yar sözünden, hüzün geçer gül yüzünden. Bazen utanıyorum sevgimden, bazen korkuyorum ölümden, neler geçer yar sözünden, hüzün geçer gül yüzünden. Yaşın kadar geçtim sevgiden, her sevgi değildi böyle derinden. Önce heyecandan, sonra yaşlılıktan titriyor, titriyor, titriyor ellerim. Ne olur kızma. Genç değilim ki sevgilim, önce heyecandan sonra yaşlılıktan titriyor, titriyor, titriyor ellerim. Ne olur kızma.
Genç değilim ki sevgilim. Evet, ardından e, kimi söylemek gerekir? İzel Çelik Ercan grubunu elbette. İzel Çelik Ercan e, güzel bir gruptu bence. O döneme damga vuran şarkıları da oldu. Ama doksan üç yılında yanlış hatırlamıyorsam Çelik Erişçi'nin ayrılmasıyla birlikte dağıldılar. Yani bu üçlünün dostu her ne kadar baki kalsa da e, grup olarak müzikal anlamda ayrıldılar. Ve e, birkaç yıl sonra da üçü de ayrı ayrı albüm çıkarttı. Yani solo albümler çıkarmaya başladılar. Ama o anlamda en çok e, İzel'le Çelik tabii ki daha başarılı oldu. Yani Ercan geri planda kaldı. E, ardından İzel Çelik Ercan'a ait en güzel e, şarkı ne dersiniz? Ben Dönmelisin'den ziyade Özledim şarkısını çok beğeniyorum. Şöyle ki nakarat kısmı. Bırakıp da gittin gideli, dudaklarım bomboş şimdi, giderken hiç düşünmedin mi? Yalnızlık tak etti canıma, ağlarken duyduklarıma, özledim, özledim seni ben. Evet, güzel bir şarkı. Yine doksan iki yılında piyasaya Fatih Erkoç çıktı. Fatih Erkoç da iki binlere kadar e, önemli eserler ürettikten sonra iki binlerden itibaren piyasadan çekildi diyebiliriz. Daha sonra kendisini daha ziyade Alaturka şarkılarda ve türkülerde görmeye başladık. Yine albüm çıkardı ama doksanlardaki kadar etkili oldu mu? Tabii ki olmadı. O da piyasaya Ellerim Bomboş şarkısıyla çıkmıştır. Onun nakarat kısmı da şöyleydi. Ellerim bomboş, yüreğimde bir sızı, ateşe atılmış bir demir gibi kor hala. Ellerim bomboş, gözümde yaşlarla, güneşin kavurduğu bir çöldeyim. Ellerim bomboş, yüreğimde bir sızı, ateşe atılmış bir demir gibi kor hala. Ellerim bomboş, gözümde yaşlarla, güneşin kavurduğu bir çöldeyim. Evet arkadaşlar, yani e, görüldüğü üzere doksanlı yıllarda çok fazla e, şarkıcı piyasaya çıktı. Bunların bir kısmı iki binlerden sonra unutuldu diyebiliriz. Bir kısmı da iki binlerden sonra dahi albüm çıkararak her zaman gündemde kalmayı başardılar. Bunların başında tabii ki Tarkan, Serdar Ortaç ve Mustafa Sandal gelmektedir şüphesiz. Bu üçlüyü ayrı bir yere koymak gerekir. Ama e, videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. E, belki daha sonraki videomda e, bu üçlüye, yani Tarkan, Serdar Ortaç ve Mustafa Sandal üçlüsüne değinebilirim. Zira onlar da doksanlarda önemli izler bıraktılar. E, onların da seveni hayranı çoktur şüphesiz.
Evet, e, beni izlediğiniz için, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Umarım keyif almışsınızdır, beğenmişsinizdir. Hoşça kalın.